Elimde gördüğünüz para sanki bir korku filminden bir sahne içeriyormuş gibi. Sanki korku filminden bir kare var paranın üzerinde. Şu yüzlere, şu tuhaflıklara bir bakar mısınız? Yani ucube gibiler. Şu görsellere bakınca insanın gerçekten şöyle bir eyyüzü besmele çekesi geliyor. Yani gerçekten tövbe estağfurullah. Baksanıza, sizler için daha da yakınlaştıracağım. Allah aşkına şu yüzlere bakar mısınız? Ne kadar korkutucular, ne kadar tuhaflar. Tuhaf böyle yaratık gibiler ya. Gerçekten yaratık gibiler yani. Bakın şu ortadaki, şu ortadaki yüzün alt tarafında, hem sağ tarafında hem sol tarafında ufak ufak küçük küçük bir sürü yüz var. Ve baksanıza gerçekten ne kadar tuhaflar. Bu parayı daha yakından inceleyeceğiz. Ne olduğu, özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Yalnız öncelikle gerçekten şu yüzlere bir bakın. Bakın şu yüzlere bir bakın. Yani korku filminden bir görüntü var sanki paranın üzerinde. Umarım gördüklerimi sizler de görebiliyorsunuzdur. Hani gerekiyorsa artık çok ucuzladı. Yani herkesin evinde bir büyük ekran, bir televizyon var, bir L C D televizyonlar var. Olmadı hani telefonundan izliyorsanız beni şu an bir e, televizyonunuza yansıtın. Oradan daha büyük ekrandan daha iyi görün, izleyin. Ben de mümkün olduğunca şöyle yaklaştırarak ve netleyerek sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu yüzlere baksanıza. Ne kadar tuhaflar. Nedir bunlar ya? Yani burada gerçekten hani keşke sanatçıya bir sorma imkanımız olsaydı. Acaba burada e, ne anlatmaya çalışıyor bize? Burada e, neyi ifade etmeye çalışıyor? Neyi anlatmaya çalışıyor? Burada ne göstermeye çalışıyor bize? Çünkü neden böyle diyorum? Şöyle biraz küçültelim şimdi şunu. Şöyle. Çünkü para Dünya Gençlik Yılı hatıra parası. Yani Dünya Gençlik Yılı hatıra parasında bu tuhaf yüzlerin, bir de böyle bu yaşlılar yani hani böyle genç güzel yüzler de yok. Yaşlı ve tuhaf çirkin suratlar var. Acaba burada bize ne anlatmaya çalıştı? Gerçekten merak ediyorum. Hani bir sergiye gidersiniz, bir tabloya bakarsınız, bir resme bakarsınız ama bir anlam veremezsiniz. Hani böyle bakar düşünürsünüz ve dersiniz ya, acaba sanatçı burada bize ne anlatmaya çalışmış? Acaba burada ne ifade ediyor, ne gösteriyor bize dersiniz ya. Bu paraya bakınca aynen ben de böyle düşünüyorum. Yani şöyle tekrar biraz yaklaştırayım. Gerçekten acaba sanatçı burada ne anlatmaya çalışmış? Yani gençliğinizin kıymetini bilin mi diyor.
Hani e, gençliğinizin kıymetini bilin, kendinize iyi bakın, yüzünüze iyi bakın, yoksa böyle mi olursunuz demek istemiş. Ya da işte gençken e, yapabildiklerinizi yapın, eğlenin, işte gülün, oynayın, hayatı yaşayın. E, çünkü sonunda yaşlanacaksınız ve böyle e, çirkin olacaksınız. Böyle bir ucubeye, yaratığa mı dönüşeceksiniz demek istiyor. Bilmiyorum. Tabi bu arada varsa beni e, izleyen e, yaşlı vatandaşlarımız, onlar da gocunmasınlar. Yaşlı demek, çirkin demek, ucube demek, e, çirkin demek değildir. Çok güzel yaş alan, çok güzel yaşlanan insanlar var. Bu tamamen insanın kendine bakmasıyla ve e, tabii ki Allah'ın bir yarattığı bir yüz de var ve insanın yaşadıkları vesaire ve insanın kendine bakışı. Hani beslenmesinden tutun, güneşe ne kadar maruz kaldığından tutun, e, sinirinden, stresinden, gülüp eğlenmesinden tutun, birçok şey yüzümüze yansıyor ve bunlar tabii ki ilerleyen yaşlarda, yaşlılığımızda yüzümüze yansıyor, ortaya çıkıyor. Yani demek istediğim şu, yaşlılık demek çirkinlik demek değildir. Yaşlar ucube değil ama buradaki görüntüler ucube gibi, yaratık gibi. Onun için daha da bir anlam veremiyorum yani. Acaba gerçekten diyorum sanatçı burada ne anlatmaya çalışmış? Yani Dünya Gençlik Yılı'nda neden böyle yüzler çizmiş? Evet, ilginç, ilginç. Şimdi şöyle biraz e, para hakkında bilgi vereyim sizlere. Şöyle biraz daha küçülteyim. Şöyle tam görelim. Bu arada para e, proof baskı. Proof baskı ve dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. E, yirmi üç nokta otuz üç gram ağırlığında, otuz sekiz nokta altmış bir milimetre çapında. Paranın toplam satış adedi bin beş. Yurt içi satış adedi dokuz yüz otuz, yurt dışı satış adedi de yetmiş beş. Toplam bin beş tane e, basılıp satılmış bir para. Şöyle bakalım. Gerçekten çok tuhaf yüzler yani. Gerçekten tekrar bir yaklaştırayım. Baksanıza. Bu yüzler nedir yani? Dünya Gençlik Yılı hatıra parasında gözleri de kapalı, suratları da gülmüyor. Ee, anlamadım acaba böyle hani zombiler mi bunlar? Yaratıklar mı? Mezardan çıkmış böyle gözleri kapalı, gözleri görmeyen insanlar falan mı var yani? Gerçekten e, tuhaf, akıl almaz. Bakın şu alttakine baksanıza, böyle sinirli, tuhaf, kızgın gibi mesela soldaki. E, şuna baksanıza. Şu sağdakine bakın, en alttakine mesela. Onun üstü falan. Gerçekten inanılmaz tuhaf, e, çirkin yüzler var yani. Çirkin yüzler. Bir de gözleri kapalı ya. Gözleri kapalı. Yani anlamadım herhalde kör olduk. Kör değillerdir herhalde, bilmiyorum. Hani gözü görmeyen insanlar mı? Neden onlar var? Gözleri mi yok bunların? Bunlar yaratık mıdır? Zombi midir? Ucube midir? Nedir böyle? Yani gerçekten ilginç. Gerçekten anlam veremediğim, e, üzerindekileri anlayamadığım bir para. Evet, diğer yüzünü de göstereyim sizlere. Diğer yüzü de bu şekilde.
Paranın değerini de söyleyeyim sizlere. Ee, gördüğünüz gibi para çil kondisyonda ve işte bu kondisyondayken değeri yaklaşık bin dört yüz lira civarında. Tabii sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda bekliyorum. Yani bu görseller hakkında, bu tuhaf yüzler hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce sanatçı burada bizlere ne anlatmaya, ne göstermeye çalışmış? Sizler ne anladınız? Paranın üzerindeki bu tuhaf, akıl almaz yüzleri sizler neye benzettiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve tabii ki YouTube, ben aynı zamanda bir içerik üreticiyim tabii ki burada. Sizlerle videolar paylaşıyorum. Koleksiyonumdan paralar çekiyorum. Videolar çekiyorum. Bunları videoya alıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Ve YouTube bizden beğeni istiyor, yorum istiyor, hype istiyor, kanala abone istiyor. O bizden istediği için, benden istediği için ben de sizlerden istiyorum. Desteğinizi bekliyorum. Ee, video beğeni yaparak lütfen desteğinizi gösterin. Ee, güzel bir yorum yazarak, hype yaparak, puan vererek ve abone değilseniz kanala abone olup bildirim zilini açarak da lütfen sizler de desteğinizi gösterin. Böylece videolar daha çok öne çıkacaktır. Daha çok kişiye, koleksiyonere ulaşacaktır. Daha çok kişi kanaldaki videoları izleyerek bilgi sahibi olabilecek, paraların gerçek değerleri hakkında bilgiye erişebilecektir. Sizler de böyle destek olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Desteğinizi bekliyorum ve evet, yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.